Aynı zamanda benim savcımdır kendisi.
Savcın mı?
Evet.
<laughs> Savcı Bey.
Beni hep müdafaa eder her yerde.
Çok seviyor seni herhalde.
Evet, ben de onu çok seviyorum. Kızımı verdiğime de pişman değilim.
Peki. <laughs>
Ama her an alabilirim de, o da olmaz, belli olmaz. Ne diyor?
Üste para vereyim mi diyor.
Çok yalvarırsın bak söyleyeyim. Damadım çok istersin sonra ama vermem kızımı. Turgut senin için de geçerli ha.
<laughs> Şakacığım merhaba.
Merhaba canım.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün yavrum eldivenlerimizi bir giyelim.
Tamam. Eldiven önemli mi?
Evet, hele ki böyle köfte falan yoğurunca soğan kokar eliniz. Ondan sonra sevgiliniz veyahut kocanız sizi, elinizin kokusu gitmez.
Öpmez mi elimizi?
Öpmezler sizi.
Tamam.
Rahatsız olurlar.
Peki.
Şimdi ben size bugün yaya köftesini, benim anneannemin bu yaya dediğimiz anneannedir.
Evet, benim eşim Turgut hep anlatır.
Evet.
Senin oğlunla birlikte okumuşlar onlar.
Evet. Evet, evet.
İlkokulu mu?
Ortaokulu, ortaokulu.
Ortaokulu. Ondan sonra teneffüs aralarında acıktıklarında sizin dükkana gelirlermiş.
Evet.
Sizin bu yaya köfteyi yerlermiş. Bu bizde anne köfte, sizde yaya köfte.
Evet. Bizde yaya köftesi ama şimdi şöyle diyeyim.
Heh.
Bu anneannemin benim özelidir.
Tamam.
Bu çok özel bir rakı mezesidir. Ara sıcak.
Rakı meze aslında.
Evet, evet, evet. Anneannem çok yapar. Şimdi böyle kıymayı alıyoruz.
Tamam.
İçine bir tane soğan rendeliyor. Sen soğanı rendele bakayım buraya kızım.
Tamam.
Öğren bunları.
Şey, iri tarafıyla mı?
İyi tarafıyla. Rendele kızım onu bir güzel. Bunlara iyi şey yap.
Başka ne koyacağız?
Şimdi bunun için ekmeğimizi koyacağız.
Tamam.
Karabiber, tuzumuzu, dereotumuzu ve tarçınımızı, bir de yumurta kıracağız.
Tamam.
Bütün şey bu. Yaya köftesinin bütün özelliği bu yavrum.
Tamam. Ben tarçın konulduğunu ilk defa duyuyorum.
Yaya köftesi, tarçın çok güzel olur.
Ne? Ne?
Bizim Ermenilerin çok meşhurdur.
Neden?
Tarçın çok kullanırız biz yemeklerimizde tabii.
Değil mi? Mezelerde.
Mesela başka bir günde şey yapacağım size. Tarçınlı barbunya fasulyesi.
Hı hı.
Buna da koyarız. Çok güzel olur.
Tamam mıdır?
Evet, tamam yavrum. Bu bizim özelimizdir yani bu şey tarçın.
Bu sizin evlerinizde her zaman olur mu köfte?
Olan bir şey evet. Yayam yapardı.
Hı hı.
Bizim çocukluğumuzda yayam çok yapardı bize bunu. Biz de çok şey yapardık yani severek yerdik. Sonradan ben onu öğrendim.
Hı hı.
Çalıştığım yerlerde, restoranlarda ara sıcak diye çıkardım.
Evet.
Ve herkes bu yaya köftesini yemeye bayılırdı. Şakecim derlerdi, yaya köften hazır mı? Hazır. Yapardım, atardım buzluğa.
Ki millet geldiğinde hazır olsun diye. Güzel bir tadı vardır onun. Şimdi yapacağım. Dereotu keselim biraz yavrum bunun içine.
Tamam. Bunu yediren tarçın mı?
Evet, tarçın. Tarçın ve dereotu. Tarçın ve dereotu bunun şeyini...
Yeterli mi bu, çok mu?
Yok yok, az biraz daha.
Az biraz da.
Evet.
Ha, baya baya dereotu.
Tabii tabii, dereotu şeyde. Dereotu, tarçın, karabiber bunlar bol bol olacak yani. Şey değil.
İnce ince mi?
İnce ince yavrum, ince ince doğra. Ben köfteleri ekmeği çok koyarım. Çok güzel tat verir.
Evet. Ben de ekmeği bol köfteyi daha çok seviyorum.
Yani başka bir tadı oluyor köftenin.
Daha kabarıyor.
Evet, evet. Ben öyle şeyler koymam. Kabartma tozuymuş, şeymiş bilmem.
Hı hı.
Ben bizim bildiğim ekmeği bilirim.
Hı hı.
Ekmeği bayatlatırım, robottan çekerim. Evimde hazır olur yani o. Her zaman vardır.
Seninle yemek yapmak çok keyifli biliyor musun?
Keyifli olduğu kadar da zordur tabii.
Zor mu?
Bakma sen şimdi ben bir tutarsa heylerim yanmışındır.
Değil mi? Bakalım seninle ne maceralar yaşayacağız çok merak ediyorum aslında da.
Oh, oh, dur bakalım daha bu iyi günlerimiz sende.
Diyorsun.
Evet.
Ama bak gözlerin yaşardı.
Dök kızım.
Soğan.
Soğandan işte, soğandan.
Sen biliyorum soğan doğramaktan nefret ediyorsun.
Ediyorum ve ne yaparım biliyor musun ben?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Fresh'in hazır kesilmiş soğanı alırım, evde kullanırım. Şimdi bir de bu fresh'e yazacağım. Bu jülyen doğrasınlar. Onu da buzluğa koysunlar, ıslatsınlar.
Heh.
O zaman çok rahat ederiz.
Eldivenlerimi çıkarmıyorum da.
Çıkarmayalım da şey yapacağım.
Şekil vereceğiz.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Ve daha işi oluyor. Onun için soğan yapmayı artık sevmiyorum. Hep hazır alıyorum, hazır yapıyorum yani.
Evet. Mekanlar çalışırken de hiç soğan doğramıyormuşsun değil mi?
Yok, benim yanımda yardımcılarım olur.
Hı.
Onlar yaparlardı şeylerimi.
Evet, ikimizin.
Ben anca böyle hazırlarım. İşte onları yıkarlar.
Soğan da ne acıymış.
Evet, onları yıkarlar, keserler, doğrarlar.
Evet. Sen elimin lezzeti geçsin.
Ben de hazırdan evet, evet.
El lezzetine inanıyor musun Şake?
İnanırım. İnanırım, inanırım.
Değil mi?
Şöyle bir sıvı yağ koyalım yavrum.
Tamam.
Şimdi herkes yapar bu şeyi ama benim yaptığım zaman başka oluyor.
Hı hı.
Bana diyor ki senin elinde bir şey var.
Hı hı.
Tamam. Elde bir şey olduğu için işte böyle yapıyoruz. Yani Allah ne gösterecek bilmiyorum.
Herkes yemek yapabilir mi sence?
Evet. Vallahi severek yaparsan yaparsın.
Hı.
Yani yemek yapmayı seveceksin.
Şimdi görüyoruz internette her yerde tarifler var. İzliyor musun sen de internetten hiç tarif?
İzlerim. Ve çok çok da severim.
Hı.
Hep kalaylarım yani o.
Kalaylıyorsun.
Tabii.
<laughs>
Hele o şeflere. Öyle bir kalaylarım ki çıkıyorlar sanki çok bilmişler gibi ukala şeyler de yapıyorlar.
Şey, bir tane tabak alabilir miyiz?
Çocukları da azarlıyorlar. Yok yedin, yok yemedin, birbirlerini düşürüyorlar televizyonda.
Hı. Hı.
Nedir işte yemek öğretiyorlar. Ondan sonra da maşallah yiyorlar.
Değil mi? Önce kızıyorlar sonra.
Aa, hele şefleri güzel yiyor ki vallahi. Birisi yürüyemiyor yemekten.
İsim vermiyorum da.
İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil maşallah. Yiyor. Bir de o sakallarıyla iş görüyor. Yandı. Bir kere yemek yapılırken saçlar ve sakallar olmayacak.
Erkekte.
Erkekte. Kadının da saçları şeyli kapalı olacak yani.
Şimdi biz burada yemek kanala yaptığımız için hani görsel açıdan şey yapıyoruz ama normalde mutfakta
Evet. Evet biz şimdi tabii mutfakta şart. Ben hiç saçlarımı uzun görmezsin. Hep kısadır saçlarım. Ve sakallı da hiç kimseyi yanımda çalıştırmam.
çalış.
Asla.
Ojeli.
Yok, eldiven kullanacaklar. Ben hep eldiven kullanırım.
Değil mi? Sevmiyor. Ojeli ben de sevmiyorum.
Yok, olmaz kızım. Onun için yani şimdiki ben şeylere kızıyorum yani bu kocaman sakalları var, yemek yapıyorlar bir de beğeniyorlar. O sakal muhakkak düşer içine şey kıl. Onun için her yerde yemek de yenmez. Bak da sen şimdi televizyondan görüyoruz.
Oluyor mu?
Tabii canım televizyonda görüyoruz o sakallıları yemek yapıyorlar.
Heh.
Ondan sonra da seni beni beğenmiyorlar.
Büyük mü, büyük mü oluyor Şakeciğim?
İyidir iyidir.
Senin isminin anlamı ne? Biliyor musun? Kim koymuş?
Bilmiyorum. Benim Şake ismini benim dayım bir kız sevmiş.
Hı.
Büyük dayım.
Tamam.
Ben doğmuşum işte benim bizde vaftiz yaparlar çocukları biliyorsunuz.
Evet.
Vaftiz babam oluyor benim o. Sevdiği kızın ismini koymuş Şake diye. Ve Şake de Türkiye'de 123-140 kişinin var. Yani fazla Şake yok.
Ne güzel. Benim de öyle Nalan.
Evet. Evet.
Az.
Yani şeyiz biz, özeliz.
Özel.
Ben özel bir kadınım zaten.
Evet bence de.
Yaşlıyım ama zarar yok. Hiç kendime de şey yapmam yani. Söyle. Bırakmam.
Bırak.
Yaşlı da demem kendime yani. Söyleyeyim. Kabul etmiyorum ama yaşlıyım. 80'e gidiyorum 2 ay sonra. Şubat 18'e doğum günüm haberiniz olsun yani.
Tamam yap. Arkadaşlar duydunuz.
Heh, çekimlerde 18'inde çekim yapalım.
Evet.
Güzel size bir yemek tarifi vereyim o zaman da.
Özel günler için yaptığınız yemekler var mı?
Tabii var canım. Mesela özel günler için midyeli lahana dolması. Herkes onu bilmez. Bir de benim çok sevdiğim yine bu Rotka TV'de çalışan bir kızımın eşi var.
Hı.
O benden pazı dolması istedi. Ona pazı dolması yapacağım çok yakında.
Hadi bakalım.
Evet. O da bana rakı ısmarlayacak. Beraber rakı içeceğiz karşılıklı.
Tamam.
Senin kocanı da çağırırız. Bir şey olmaz.
Zaten o gelmezse alınır ben sana söyleyeyim.
Onu çağırmayabiliriz de belli olmaz.
Diyorsun.
Evet.
Ama beni de göndermezse.
Hele bir göndermesin. Hele bir göndermesin onu ben ne yaparım biliyor musun? Hey, ismi lazım değil. İsmini vermeyeyim. Turgut'tur ama ismini vermeyeyim yine ben. <laughs> Kimse duymasın kim olduğunu.
Evet. Şake seninle sohbet etmek o kadar keyifli ki. Hele anılarını dinlemek daha da bir...
Analarım çok var da hangi birini anlatsam bilmiyorum ki. Hangisini anlatayım, hangisinden başlayayım ben de bilmiyorum.
Mesela
Bir gün Boğaz'a yemeğe gidiyoruz. Terli Baba'nın üstünde güzel yer var. Bilmem bilir misiniz orayı?
evet.
Büyük oğlum, gelinim, ben, torunlarım işte. Yemeğe gittik. O zaman da benim gençlik zamanım. Çok da öyle yaşlı falan değilim. Yani 48-50 o civardayım. Giymişiz, kuşanmışız. Bir de baktım ki merdivenlerden şey geliyor. O var mısın kim milyoner olmak ister?
Evet. Kenan.
Kenan Işık geliyor. Ben de işte böyle bakıyorum. Oğluma dedim ki ne güzel adammış. Çok yakışıklı bir adam. Aman anne dedi. Sen de dedi sana bakar mı o dedi bakıyorsun dedi. Bak dedim baktırırım bardakta kaldırtırım ama o akşamki dedim bu yediğimiz mezeler senden dedim. Tamam dedi. Sağıma gelinimi aldım, soluma oğlumu aldım. Karşıda işte arkadaşlar yiyoruz filan. Ben rakı içiyorum. Adamla bir göz göze geldik. Şöyle bardağını kaldırdı bana. Hadi oğlum dedim. Eller cebe, masraflar senden. Yani yapmadığım şey yoktur. Öyle şeylerim çok vardır.
Peki hayatında pişmanlıkların var mı?
Var var. Olmaz olur mu?
Mesela bir tane anlatsana bana.
Onu anlatmayayım.
Ben de niye?
Boş ver. Yok onu anlatmayayım. Hiç değmez.
Ama ben tecrübe ediyorum böyle sen anlatınca.
Yok yok onu hiç anlatmayayım. O yok da anlatacak bir şey değil.
Neden?
Sana yine gülünç bir şey anlatayım.
Ha tamam, gülünce anladım.
Yine iflas etmişim.
Ha.
İşte cebimizde para yok.
<laughs> Gene iflas, kaç kere iflas ettin?
İşte 2000'deki şeyi söylüyorum.
Ha o mu?
İflas etmişim işte parasızız. Bende de yok. Yeğenlerim var. Bir tanesi öldü 5 ay önce. Çok sevdiğim oğlum.
Allah rahmet eylesin.
Elimde büyüdü. Anto var, kız kardeşi var, sevgilisi var. Dedik ki Boğaz'a gidelim, bir yemek yiyelim. Ama dedi aşırı şey yapmak yok yani masraf etmek yok. Tamam hala dedi. Şey yapma teyze dedi, yapmayacağız dedi. Neyse biz şeyden kalktık. Bakırköy'den kalktık. Eminönü'ne geldik. Oradan kızı aldık. Geldik Eminönü'ne. Şimdi Sarıyer'e gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Hadi dedik bir taksiye binelim de Beşiktaş'a gidelim. Oradan Boğaz'a gideriz. Tamam dediler. Beşiktaş'a geldik işte gidiyoruz. Şoförle biz anlatıyoruz, konuşuyoruz. Şoför bizim sohbetimize hayran kaldı. Benim yeğenim dedi ki abi ne istersin Kavaklara kadar dedi. İşte bilmem o zamanın parasıyla 20-25 bin lira. Tamam dedi. Ben şimdi şaşırdık biz kız kardeşi ben de. Olan para yok diyoruz. Sen taksiyle gidiyorsun. Neyse uzatmayalım. Girdik. Restorana girdik. Restoranda işte her taraf dolu. Orası çok güzel bir iş yapar. Biz de şöyle köşede bir yerde oturduk. Masalar dolu. En sonunda biz oturuyoruz işte. Yeğenim dedi ki fazla bir şey söylemek yok. Bak demeyeceksin. Kızlar dediler ki sevgilisiyle kız kardeşi biz dediler bira içeceğiz. Siz ikiniz rakı için. Mezeler filan dedik. Sen git yeğenim yukarıda ne kadar pahalı meze varsa hepsini tıkır tıkır getirdi masa yiyoruz ama oğlum idare yap diyorum artık şey yapma. Yok teyze diyor bir şey yapmayacağım. Siz dedim balık yiyecek misiniz? Kızlar biz yemeyeceğiz. Siz de tane çupra yapın yarı yarı yiyin dedi. Tamam dedik biz iki yeğen şimdi yan yana oturuyoruz. Biz böyle arkayız. Önümüzde de sevgilisiyle kız kardeşi var. Arkamız sırf müşteri dolu ve garsonlar oradan geliyor.
Aradan 15 dakika geçti. Garsonun elinde bir tabak, kocaman bir kayık tabağı tutmuş böyle bir balık getiriyor bize. Dedi ki yeğenim arkamızda masa mı var dedi. Yo dedim. Şöyle bir baktım garson benim yanımda durdu. Ne bu dedim. Şey dedi, yeğeniniz ısmarladı dedi. Ne kadar bunun kilosu dedim. 150 lira dedi. 1,5 kilodan fazla 225 lira. Artık biz bittik masada. Gülmekten ama sinirden gülüyoruz. Sinirden gülüyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık. Çaktırmadan dedim ki iyi bok yedin dedim. Şeye, yeğenime. Dedim kızlar ne oluyorsunuz ya, üzülmeyin ne yapalım dedim ama herkes de fincan çevirmiş. Kahve fincanı çevirmiş. Ben şimdi burada fal bakarım. Bak orada 2 kişi var. Burada 3 kişi var dedim. Onlara bakalım. Onlara çiftli oturmuşlar. Başladılar bakar mısın bilmem ne. Tabii ben işin gırgırına aldık bakıyoruz falan falan. Arkamızda bir ana kız oturmuş. Onlar da bizi de bakar, para falan almıyorum ha. Espri yapıyorum. Karşı tarafta yaşlı bir adam, bir de yanında bir bayan var. Rakı bardağını şöyle tuttu su bardağıyla. Fincanını da aldı, masamıza geldi. Çok özür dilerim dedi. Ben sizin masaya hayran kaldım dedi. Ne anlatıyorsunuz da bunlar bu kadar gülüyorlar dedi. Bir şey anlatmıyoruz dedim. İşte dedim sohbet ediyoruz. Peki ne iş yapıyorsunuz dedi. Dedim benim şeyde dedim Haramidere'de tabldot firmam var dedim. Orada çalışıyorum. Aman dedi biz de sizden yemek yeriz dedi. Aman hemen adresinizi alayım dedi. Dedim ben dışarı yemek vermiyorum. Orada yiyorlar dedim. Yok yok ben araba yollarım. Adamın maksadı benimle şey kurmak. Yine hiç aldırmıyorum. Adama fal baktım işte ama beni karısı zannediyorum onu da. Ne bileyim bir de karısı var yanında, hani yaşlı bir kadın. Oturduk filan. Telefonumu istedi. Veririm filan vermedim. İsmimi sordu. Semra dedim. Şu sohbet ettik, şudur budur fal filan baktım. Ben çıktım yukarı hesabı temizleme. Çantamı aldım. Kredi kartı ama buranın şeyi de patronu da benim arkadaşım. Çıktım yukarı. Tabii iskontolu bizden parayı verdim. Çıktım baktım ki bizimkiler de gelirler. Biz gitmeye kalkıyoruz ama araba filan yok bizde ha. 4 kişiyiz. Adam da kalktı. Hanımefendi ben sizi götürürüm dedi. Dedim sığmayız biz 4 kişiyiz dedim. Nasıl sığacağız dedim. Benim arabam büyüktür dedi. Göreceksiniz dedi. Bir Plymouth. Amerika'nın koskocaman bir araba. Biz oturduk. Şimdi kadın başladı. Kızına uğrayacağız. Ama bizi şeyde bırakacaklar. Beşiktaş'ta bırakacaklar. Ermenice'ye dedim ki ben yeğenime. Biz dedim çayır başında iniyoruz. İşimiz var diyeceğiz. Çıkacağız dedim. Öyle yaptık. Adam yoktur moktur dedi. Biz çıktık. Aradan zaman geçti. Telefonu bulmuş benim bu şeylerden istemiş. Gazdonun sahibinden istemiş. Çocuklardan vermişler. İşte arada beni Bodrum'dan arıyorum dedi. Bodrum'da benim eşim dostum belli. Nusret sen misin? Yok. Fikret sen misin? Yok. Bülent sen misin? Yok. Kimse yok. Dedi Boğaz'a doğru biraz gidin dedi. Ortaköy'e doğru. Ortaköy'ü de kimseyi tanımıyorum ben dedim. Sarıyer'e dedi hani fal dedi. Ben dedi Orhan dedi. Aa merhaba Orhan Bey dedim. Anneniz nasıl? İşte konuşmuşuz demek ki annem hastaymış. İyi annem annenizi görmek istiyorum dedi. Ne zaman gelebilirim size dedi. Vallahi hiç bilmiyorum dedim. Benim saatim hiç belli olmaz dedim. Çünkü çalışıyorum dedim. Yani öyle bir şey geçirdik yani. Aradan zaman geçti. Yine adam beni aradı ama sonradan ölmüş. Meğerse o bakıcısıymış. <laughs> Ben karısı zannediyordum.
Yani işte böyle şeylerim de olmuştu benim çok. Hoşuma giderdi böyle herkesle gırgır geçmek. Ne yapalım?
Şakecim ya çok alemsin. Şimdi köfteleri mi kızartıyoruz? Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi köftelere sıra geldi. Edimlerimizi çıkaralım.
Ben çıkardım.
Tekmek mezeyle falan değil.
Evet.
Bana gelecek insan önceden haber verecek. Ben de hazırlığımı ona göre yapacağım.
Değil mi?
Tabii. Masamda beyaz peynir, kavun olması gerekir. Pancar turşu olması gerekir.
Onu da kendin yapıyorsun.
Tabii tabii. Böreklerim olması gerekir.
Bir gün börek yaparız. O senin meşhur bir böreğin var ya.
Hem paçanga yaparız.
Evet. Bir gün börek günü yapalım.
Tamam.
Hem paçanga yapalım hem de o hani böyle muska böreği gibi yaptığın var ya ondan yapalım.
Tamam. Onu yaparız. Şey yaparız. Kaşar peynirli sigara böreği gibi ıspanaklı börek yaparız.
Evet.
O da çok güzel olur. Onu hiç yapmadım. Size yemediniz onu. O da çok güzel olur.
Merak ettim.
Çok güzel oluyor o.
Nasıl bu tarçının kokusu pişince ne kadar güzel geliyor.
Bunu arkadaşımın kocası çok seviyor da onun için yapıyorum.
Arkadaşının kocası mı çok seviyor?
Evet. Çok seviyor.
<laughs> Hah,
Buna çok yaparım bunu böyle. Sever o yer. Şimdi ona yapıyorum bunu zaten.
ya.
Hem size gösteriş.
Bir, ha. Biz de ucundan birazcık yeriz yani tadına bakarız.
Evet, evet, evet.
Tamam. Turgut çok mutlu olacak.
Turgut da arkadaşımın eşi de. Aynı zamanda benim savcımdır kendisi.
Savcın mı?
Evet.
<laughs> Savcı Bey.
Beni hep müdafaa eder her yerde.
Çok seviyor seni herhalde.
Evet, ben de onu çok seviyorum.
Hı.
Kızımı verdiğime de pişman değilim.
Peki.
Ama her an alabilirim de, o da olmaz, belli olmaz. Ne diyor?
Üste para vereyim mi diyor.
Çok yalvarırsın bak söyleyeyim. Damadım çok istersin sonra ama vermem kızımı. Turgut senin için de geçerli ha.
<laughs>
Ha, memnunsun, aferin.
Turgut memnun memnun.
Aferin oğlum.
Memnun. O bana iyi davranıyor merak etme.
Aferin yavruma benim. Aferin yavruma benim. Çalıştığım zaman da benim müşterilerim gelir. Sohbet ederiz.
Evet.
Size bir hikayemi daha anlatayım da güldüreyim sizi biraz.
Anlat. Hadi bakalım. Bugün iyi güldük zaten.
Evet. Ben şimdi Kamos diye bir yerde çalışıyorum Beşiktaş'ta. Çok güzel böyle.
Şimdi kapandı galiba değil mi?
Şimdi açık açık açık.
Açık mı? Ha,
Yine şey yapıyorlar. Sahibi yalnız kadın şimdi çalıştırıyor.
anladım.
İşte 25 kişilik bir yer öyle büyük bir masada şey yapıyoruz. Güzel mezeleri yapıyorum. O günü de ben o günü de şey yaptım.
Her zamanki gibi.
Tavuk ciğer yaptım.
Evet.
Güzel ama. Ben tabii verirken müşterilere diyorum bu tavuk ciğeri. Adamın biri dedi ki ben tavuk ciğeri yemem dedi. Bana tavuk ciğeri verme dedi.
Bulamadınız mı dedi koyun ciğeri dedi. O zaman söylerseniz dedim bir dahaki sefere size yaparım dedim. Şey yapmayın. Ama dedim bir tadında bakın, yok yemem dedi. Peki dedim siz bilirsiniz ama içimden dedim ki ben sana bunu yedirmezsem ben de şake değilim. Dedim ki telefon edin geldiğiniz gün size hususi alacağım dedim. Ciğer yapacağım. Neyse adamlar telefon açtılar bana 10 gün sonra. Bu akşam geliyoruz, kalabalık bir grubuz ama bize ciğeri unutma.
Hı hı. Tamam.
Tamam dedim. Yine ben tavuk ciğeri yaptım. Güzelce ne. İşte maydanozuyla, soğanıyla, yeşil biberiyle güzel kayık tabağına yerleştirdim. Ama o meyanda da bir tane küçük ben gene kuzu ciğeri aldım, kestim, doğradım. Her ihtimale karşı kalsın dedim. Geldiler işte tabaklara koydum. Yine ama tavuk ciğeri ha, şey değil. Koydum tavuk ciğerini. Kestim, önlerine koydum. Buyurun bakalım beğenecek misiniz dedim. Çatalı soktu. İşte bu dedi, tavuk şey dedi, ciğer budur dedi. Tavuk ciğerimizi getiriyorsun dedi. Beyefendi kusura bakın bu da tavuk ciğeri. Bakın dedim sizin kuzu ciğeriniz burada dedim. Senden pes korktum ben dedi.
Senden korkmayan.
Kalk, ha, korktum senden dedi. Kalktı alnımı öptü. Böyle anılarım da vardır yani. Ondan sonra her geldiğinde isterdi şey benden. Tavuk ciğeri.
Yaya köftesi yaptığında yanına ne yapıyorsun mesela?
Yaya köftesinin yanında hiçbir şey yapmam. İsteyen müşteri kızarmış patates ister. İsterse börek kızartır.
Hı hı.
Bunu böyle rakıyla böyle içerler bunu.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ne kadar gider bir duble rakıda? Sence kaç tane köfte yenir?
Valla o adamın iştahına göre işine gelirse yer.
İştahını.
4-5 taneyi bitirir yani. Ama benim porsiyonlarım 6 tanedir.
6 tane.
Ondan fazla vermem. İsteyene yine yapar veririm yani. Bu şimdi ara sıcak olduğu için herkes işte birer tane alır. Bir daha isterler.
Çok da güzel oldu. Pofidik pofidik.
Evet, şöyle bir şişer böyle güzel. Lezzetli olur.
O da ekmekten.
Evet, ekmeği bol koyarım ben. Ekmeği şeysiz yapmam yani. Kimisi karbonat koyar, kimisi soda koyar.
Yo.
Ben yapmam öyle şeyler. Bildiğimiz normal beyaz ekmekten yaparım ben. Öyle gider yani. Şimdi bir de haftaya başka bir gün şeyimizde dolmaları şey yapacağım. Bir tane şey yapacağım size. Zeytinyağlı yaprak sarma.
Tamam. İstanbul usulü mü?
Hı?
İstanbul usulü dediğimizden mi?
Yok, bizim Ermenilerin meşhur yaprak sarması.
Hı.
Portakallı falan yapıyorum. Limonlu çok güzel oluyor. Soğanı kavurmam.
Hı.
Kavurmadan yaparım. Çok güzel oluyor.
İlk defa duydum onu da.
Evet.
Senden o kadar çok şeyi ilk defa duyuyorum ki şaşırıyorum yani.
Ondan sonra bir de güzel lahana bulacağız. Lahananın soğanını kavurur. Bir de lahana dolması yapacağım midyeli. O da çok güzel olur.
Tamam.
Bir de yeğenimin kocasına şey yapacağım.
Pazı dolması.
Pazı dolması.
Bunu istek üzerine yapacağım onu.
Tamam.
Yanında sarımsaklı yoğurt.
O yemede yanında yat.
Allah tutma beni. Evet. İşte bizimki bugünkü şeylerimiz bu yani.
Yemek yapma heyecanını hiç kaybetmedim.
Yok, severim. Yorulmam da, inan yorulmam da. Yeter ki gelecekleri, misafirleri bileyim. Her şeyimi hazırlayayım. Onlar geldiğinde her şeyim hazır olsun. Tamam.
Tamam.
Hiçbir sorun yaşamam.
Kapatayım mı? İster misin?
Hı hı.
Kapandı. Tamam.
Köftemizi de şimdi gösterelim böyle şeyimizi.
Evet.
Tabii ki şimdi biz bunu şeyde olduğu zaman ben de bir kere dolaptan meze vermem.
Hı.
Ben bir masanın üzerine böyle mezelerimi böyle dizerim.
Hı hı.
Ondan sonra oradan hem müşterime gösterir, servis yaparım.
Evet.
Bunu da böyle yaptığım zaman bir şeyleri yeşillikle böyle süslerim bunu. Bu da bizim yaya köftemiz. Teşekkürler. Bu kadar. İşimiz bitti. Bu kadar.
Bu kadar.
Bir dahaki sefere Rotka TV'ye çok daha değişik şeyler yapacağım. Çok yakında. Onları da göreceğiz inşallah.
Beraber.
Eğer bulabilirsem ilk şeyim hamsi lakerda olacak. Ondan sonra dolmalar, börekler, daha bir sürü şeylerimiz var yani. Rum mezelerimiz var. Daha yapacağımız çok şey var.
Barbunya plaki yapacağız.
Barbunya plaka, Ermeni plaka yapacağız. Soya sosu uskumruyu yapacağım. Portakallı levrek marin yapacağız. Bunlar hep benim özelimdir. Defne yapraklı şeyli bunlar hep yapacağız. Çok yakında görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Afiyet olsun efendim. İşte bu kadar.